Alüminyum kutular içinde satılıyormuş. ABD'li tüketici tarafından her yıl atılan kutuların sayılarını tahmin ediniz. Bu kutular yaklaşık kaç ton alüminyuma karşılık gelir diyor. Şimdi bir insan günde 2 kutu meşrubat içiyor olsun. Bunların yarısı alüminyumdan olsun. Buna göre kişi başına günlük bir alüminyum kutu içtiğini söyleyebiliriz. Amerikan nüfusu 250 milyon olsun, öyle alalım. Ve bir yıl 365 gün. Bir kutuyu yaklaşık olarak 3 gram alırsak 1 bölü 10 ons alabiliriz. Bu birimi buradan çevirebiliriz. 0.1 ons. Yani buradan 250 çarpı 10 üzeri 6 kutu her kişi tarafından günlük kullanılıyor. Bölü gün çarpı 365 gün yılda. Buradan da yaklaşık olarak yıllık 10 üzeri kutu tüketiliyormuş. 10 üzeri 10 kutu. Her kutu 0.1 ons. 16 ons 1 pound. 1 ton 2000 pound. Buradan 3.1 çarpı 10 üzeri 5 ton bölü yıl. Yaklaşık olarak yılda 10 üzeri 5 ton diyebiliriz.